Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Fortnite'a devam ediyoruz. Yani yeni sezon, uzun zamandan sonra ilk defa video çekiyorum. Biz aslında ben bundan önce video çektim. Hatta az önce çektim neredeyse. Bir saat, 2 saat olmuştur. Atmamamın sebebi çok lobin oyunun sesi çok yüksekti. Benim sesim daha az geliyordu. Şimdi İnşallah oyunun sesi daha az geliyordur. Çünkü az önce yani videoyu dinlediğimde o kadar yüksek ses geliyordu ki. Ananı avradını. Ya son gününe denk geldi vallahi. Zaten event videosu çekeceğim. İnşallah o şey eventi gibi olmaz. Remix eventi. Ne oldu diyorsanız o videoyu sildim çünkü. Ne oldu diyorsanız o videoda sesler bozulmuştu. İnsan yani oyunun sesi bozulmuştu ve Murat'ın, arkadaşım Murat'ın sesi bozulmuştu. Oyunun direkt sadece benim sesim geliyordu. Robot gibi bir ses çıkıyordu herkesten. Ananı avradını. Amına. Oh ne? Ne kadar hızlı doldurabilirsin bu mermiyi? Ya nefret ediyorum şu pompalıdan. Bana bir pompalı çıkmadı ya. Neyse keseceğim burayı. Saat 10'daymış. Event. Hadi be. Kesin buraya kesmeyeceğim var ya. O kadar üşeneceğim ki buraya kesmeyeceğim. Ya arkadaşlar artık bu editi öğrenmem lazım benim ya. Bir de videoları kısa tutmam lazım. Has siktir, dolmuşta tutmam lazım bir saniye. Geldi. Ananı avradım ya. Kolum fena kanıyor ha. Öyle çizdik böyle. Şimdi telif falan yeri sikeceğim yani.
Anonim var. Niye sürekli? Aa, bak yine anonim. Bak yine anonim. Yine 3, 4 tane anonim falan gördüm şu an. 7 saat, aa, 6 saate düşüyor. 47 saniye kalmış 6 saate düşmesine. Bakın. 41, 40. Ya niye buraya atladım ki ben amına koyayım ya? Bir, yanlışlıkla atladım fark etmeden. Nefret ediyorum bu bölgeden. O kadar çok zombi var ki. Adamlar arkasına geçiyor, vuramıyorum onu. Çok sinir bozucu bir şey. Gelsene amına koyayım. Aha vallahi gazoz şişesi. Çöp kutusu var mı? Çöp kutusu var vallahi. Vallahi var. Hadi be abi. Deneyeceğim. Bu sefer deneyeceğim vallahi. Hadi. Ve bekliyorum bitmesini. Burada bekliyorum.
Klon, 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 klon.
Hadi bit artık ya. Aha adam gördüm.
Klon, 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 klon.
Oluyor mu merak ediyorum. Olmuyormuş ya. Boşuna aldık. Kaldırmışlar özellikle şeyi, bug'ı. Adal'dan gördüm ya. Ne ara kaldırdınız be abi? Hızlı da çalışmıyorlar ki bunlar. Birkaç gün geçmiştir belki üstüne. Remix güncellemesinde de böyle olmuştu. Çok uzun sürmüştü bug'ın kalkması. Az siktir. Abi lobide gördüğüm adamlar. Balık. Balık ne yapıyorsun balık? O. Bunu aldım şu an. Hadi be. Kafayı almayacağım. Kafa yer gösteriyor. Bir de kafayı sevmiyorum.
Ya ben Simpsons sevmiyorum direkt ya. Ben Simpsons'ı hiç sevmiyorum. Family Guy'ı biliyorum. Onu da izlemedim ama severim onu. Şakalarını severim. Komik. Çok fazla dönüşümü yapıyorlar. Simpsons'a bilmiyorum ya. Şu Simpsons'ın şeyini sevmiyorum. İnsanlar şey yapıyor ya. Oo, Simpsons'lar geleceği tahmin etti. Nasıl olur? Wow. Ya yani kesin bir şey var ama kesin önceden şey yapıyorlar, soruyorlar böyle böyle. Ne yapacaksın? Trump'ın bir tane sahnesi var mesela. Şey yapıyor Trump. Böyle merdivenden şeyden iniyor. Merdivenden inerken yürüyen merdiven. Yürüyen miydi? Neydi lan? Unuttum onu ismini. Ya bu küçükleri de niye alıyorum sürekli onu anlamadım. Alsam mı almasam mı diye kalıyorum. Yani özler miyim? Çok özlemem ama güzel sezondu yani. Çok çok iyi değildi. Yani iyiydi yine. Orta derecede iyiydi. Ortanın biraz daha üstünde. Çok az daha üstünde. Silahlar güzeldi mesela. Ama ödüm patladı ya. Bir de şöyle görevler veriyor sandıklarda. Çıkıyor bazen. Hadi be, adam yok ki hiç. Adam yok diyor. Ha, anında ölüyor biliyor musun? Ya şimdi ben Hıyar'da değilim de sıfır inşa oynuyor. Sıfır inşa oynamamın sebebi de zaten biliyorsunuz. Hem iyi yapı yapamıyorum ben. Her yerde de büyük çıkıyor ha. 50'lik çıkıyor. Hem iyi yapı yapamıyorum. Hem de yani insanların nasıl yapı yaptığını biliyorsunuz. Çok cehennem bildiğim Battle Royale. Ah ya şunları kırıyorum. İlk geldiğinde aslında hayır ya, ilk geldiğinde de sevmemiştim ben. Şu Simpson eventi zaten Allah'tan gitmemişim. Bok gibiydi Simpson eventi. Allah'tan gitmemişim eventi. Aha. Gördüm silahını piç.
Ne diyeceğim? Şöyle gideyim. Orada olduğumu sanıyor enayi. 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 Oh shit. Gelme bana. Sağ ol adam gelmediğin için gerçekten. Şunu da atsam olmaz mı? Al onu. Koş. Enayiler. Enayi kimmiş? Ya toksik biri değilim de çok hoşuma gitti o vuruş ya. Saklanış falan. Ya amına koyacağım şu donatını ya. Şu Domer mı? Homer mı? Domur ne lan? Homer çok, şu Homer zombileri çok sinirimi bozuyor benim. Yani niye eklersin ki? Zombi niye ekliyorsun abi? Niye zombi? Bir de doğuyorlar bir yerde. Sürekli doğup duruyorlar. Hiç ölmüyorlar. Şeydeki gibi değil. Normal botlar gibi değil. Doğuyorlar. Az, yani sürekli doğuyorlar. Söyleyecek bir şey bulamadım anne. 143 mermi. Oha. Ya amına kere. Bundan aldım abi. Ne yapalım? Önüme sürekli çıkıyor ya resmen. Al beni, al beni deyip duruyor. The Simpsons. Tam da zıplayacağım zaman gidiyor ha. Simpson'ı hiç ya Simpson'ı sevmiyorum. Ben daha çok Family Guy seviyorum. Şu New Gen işi ne onu bilmiyorum. Herkes New Gen, New Gen. Anladık amına koyayım. Ne yapsınlar? Daha erken mi doğsaydılar? Annelerine zamanda yolculuk yapıp annelerine daha çok sevişin mi desinler?
Manyaklar amına koyayım ya. New Gen, New Gen. Hayır, New Gen diyen kişiler de 9-10 yaşlarında zaten. Ananı sikeyim. Oh tamam, kaçtı. Ben gitmeyeceğim ki. Abi olduğum yerde niye geliyor mesela? Niye ben? The Simpsons. Gerçi oradan gitmem lazımmış ya. Neyse biraz ben oradan gitmiş oldum en azından. O ne bu arada? O ne? Oğlum niye hep zıplayacağım zamanda gidiyor ya? Bu ne? Ha, şey yapmışlar. Ha yo, yapmamışlar. Kartı da bırakmışlar. Öldürmüşler, bırakmışlar. Yani saçma. Gidip de alamam. Az siktir. Uzaklaş uzaklaş. Uy. Bir tane adam varmış. Çalıda saklana saklana win alıp duruyormuş. Onu gördüm geçen. Savaştan kaçıyorum çünkü yani çok iyi oynamıyorum. Oynayamıyorum daha doğrusu. Ben anlamıyorum. Niye iyi oyun oynayamıyorum ki? Yani oyunda niye iyi oynayamıyorum? Canım sıkılıyor bunu şey yaptıkça. Sürekli yeniliyorum amına koyayım. En tehlikeli yere koymuş bir de orospu çocuğu. Yani küçük yok mu? Ha, yeter. The Simpsons. Bir bok çıkmadı amına koyayım. Ya siktir git. Bu nasıl iş ya? Aha 4 kişi kalmışız lan. The Simpsons. Bossları şey yapmak isterdim de yani hem süre yok hem de boss çıkmıyor. Niye anlamadım ya. Bosslar zaman zaman çıkıyor. Ya da ne bileyim bu maçta çıkmadı mesela. Hiç çıkmadı, görmedim ben. Normalde haritada gösterir.
Siz savaşın. Yiyin birbirinizi. Canınızı azaltın, sonra ben gelip öldürürüm. Tam bir şerefsiz oldum şu an. Ya bu silah güzel aslında bu silah. Ya alsam mı? Bilmiyorum ki. Almayacağım ya. Kesin çok büyük bir hata yapıyorum ama çok çok inanılmaz hızlı vuruyor. Ama çok da vurmuyor. Ama yine öldürüyor. Vallahi bilmiyorum. Şu silah da güzel. Bazen niyeyse vurulmuyor. Çok saçma. Has siktir. Ya hocam bir gitmeyin ya. İki kilim var amına koyayım. Gel biraz savaşalım. Olmaz mı? Ne? Şey. Abi donatı ha, tamam. Donatın içinde kaldım sandım amına. Ya donatların tadı da kötü ya. Ben yedim de. Yani bir şans daha verdim geçen McDonald's'a gittiğimde. Bir şans daha verdim. Yedim. Yani tadı kötüydü ya. Sevmedim abi. Ya biraz yedim ama kötü yani. Daha da yiyemedim. Bana ne? En iyisi tokuyor. Ahmet'im, Ahmet'im. Niye çıktım ki buraya? Ah, ah, ah. Muzaffer. Muzaffer. Ya Muzaffer ne? Ne abi Muzaffer ne ya? Daha doğru düzgün bir isim bulamadınız mı diyeceğim. Bu ne? Amına ki. 15 dakikada olmuş. Arkadaşlar bir de yeni silah göstersem mi göstermeyeyim? Zaten bitti. Siz de biliyorsunuz zaten. Beni de izleyen yok. Umurumda değil. Ben eğlence için çekiyorum. Niye çekeyim ki o zaman zaten? Anı yani. Anı olsun. Daha çoğu event videosunu izlenmek için çekmiyorum ki ben. Anı olsun diye çekiyorum. Yok ne kadar daha uzun sürecek? Hala şey oluyor ha. Heh, bitti be. Nasıl bir şey domatesmiş ama. Ya amına kodumun sineği ya. Git ya. Mutfağa git amına koyayım. Bir sürü yemek var orada. Git ye hepsini. <laughs> Üç kişi kaldı amına koyayım. Hala hiç kimse yok. Nasıl? Ha gördüm valla.
Oha oha. Hayır ya. Hayır ya. İki canım kalmış amına koyayım. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır. Ay. Neyse arkadaşlar. Hadi lan lobiye geç artık. Kaç saat kalmış? 6 saat 45 dakika. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Dislike mı? <laughs> Hayır hayır. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.